Göreve başladığı ilk haftadan itibaren ilçelerden ayağını kesmeyen Vali Ömer Faruk Koçak veda ziyaretlerine de ilçelerden başladı.
Hoş geldin.
Geçen toplantıda yok.
Son yayınlanan kararname ile Mardin'e atanan Vali Ömer Faruk Koçak, veda ziyaretleri kapsamında ilk olarak Palu ilçesine gitti.
Şimdi ayrılıyorum, helalleşmeye geldim.
Cenab-ı Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı
Allah razı olsun.
tayinler nasip etsin. Biz sizden çok razıyız. Cenab-ı Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Dualarda eksik etmeyin.
Cenab-ı Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Palu ilçesinden esnaf ve vatandaşla vedalaşan Vali Koçak, vatandaştan Palu'nun duası makbuldür diyerek dua etmelerini istedi.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Bize de gittikten sonra da dua edersiniz inşallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Palu'nun duası makbuldür. <laughs> İnşallah. Allah razı olsun inşallah. Allah'a emanet olun.
Vali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Gidiyorsunuz. Ekibine de başarılar dilerim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İlk defa böyle Palu'ya tayini çıkmış bir vali bey geldi. Helallaşıyor halktan. Teşekkürler. Mardin'e tayini çıkmış bugünümüze kadar. Burada başarılar dilerim size.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kendisini tanıyan tanımayan herkesle el sıkışan Vali Koçak, vatandaşla sıcak diyaloglar kurdu.
Tanıyorsun.
Valla tanımıyorum.
Vali Bey. Vali Bey, Vali Bey.
Hoş geldin sefa. Başım gözüm üstüne.
Allah razı olsun. Ben de buradan ayrılıyorum.
Nereye?
Mardin'e gidiyorum. Tayinim çıktı. Helalleşmek için geldim. Bana hakkını helal eder misin?
Helal hoş olsun. Hayırlı yolculuklar.
Allah razı olsun.
Hayırlı yolculuk. Allah senden razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Allah senden de razı olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Duadan eksik etme inşallah.
Hayır, hayır.
Allah razı olsun.
Ben şimdi camiye geldim sonra.
Allah razı olsun.
Merhaba.
Öyledir, öyledir. Hakkınızı helal edin bize. Helal olsun. Bizim bir hakkımız yok. Varsınız sonuna kadar.
Vali Koçak, kendisine yakınlaşmayan bir çocuğu da oyuncakla ikna etmeye çalıştı.
Hadi Allah'a ısmarladık. Hakkınızı helal edin. Geliyorum. Şey verin bakalım belki. <laughs> Al bakalım. <laughs> Aramız düzeldi. Bir kez daha geldik. Peki. Hadi Allah'a emanet olun.
Hükümet konağı, kaymakamlık ve belediyeyi ziyaret eden Vali Koçak ardından Karakoçan ilçesine geçti.
Sarılmaları kıskanıyoruz Sayın Valim.
İyiyim, sağ ol. İyi, durumum iyidir. Senin durumun da iyidir. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olasın. Benim dostum be.
Haftanın resmi olmuş.
Evet. Evet.
Karakoçan ilçesinde de veda ziyaretleri gerçekleştiren Vali Koçak tatlı ikramına da hayır demedi.
Bir tane boya alacağım oldu, olur mu?
Siz hakkım olsun inşallah Vali Bey. Biz sizden razıyız, Allah sizden razı olsun Vali Bey. Allah sizleri her türlü afata korusun Vali Bey. Allah Sayın Başkanımız Ahmet Davutoğlu gelmeyen afatlardan korusun Vali Bey.
Halka tatlımız Karakoçan'ın, bizim çocukluğumuzun tatlısı.
Evet.
Elimize 25 kuruş geçince hemen tatlı alırdık Sayın Valim.
Evet, evet. Ben de gençliğimde bu tatlıdan çok yedim. Karakoçan'dan tatlı ayrılarım yani. Evet, tatlı yedim.
Karakoçan halkıyla sıcak sohbetler gerçekleştiren Vali Koçak bütün ilçeyi karış karış arşınladı.
Görüşüyoruz.
Artık <laughs> kıskanıyorum Sayın Valim.
Teşekkür ederim. Bu ağıttı. Selamünaleyküm. Bu Kürtçe mi? Kürtçe. Ne diyor?
Vali Ömer Faruk Koçak, Karakoçan ilçesinin ardından Kovancılar'a hareket etmek için basın mensuplarının bindiği minibüse bindi. Basın mensuplarıyla da sohbet etmeyi ihmal etmedi.
Mardin'e bence biraz olmuştur diye tahmin ediyorum.
Vali Koçak, Kovancılar halkıyla da tek tek vedalaştı.
Vallahi buna kalkma diyor. Evet. Allah razı olsun.
Eğer sen bizden razı değilsin, ayrılamıyorsun sen.
Ben razıyım. Yok, ben razıyım. He, ben razıyım.
İnşallah.
Ziyaretlerinin ardından değerlendirmelerde bulunan Koçak, buralara hizmet etmek için geldik. Hak varsa vatandaşın hakkı üzerimizde vardır. Bu nedenle vatandaştan haklarını helal etmelerini istedik dedi.
Biz burada hizmet etmek üzere gelen insanlarız. Hak varsa vatandaşımızın bizde hakkı vardır. Onlardan eksiklerimiz, gediklerimiz, yanlışlarımız oldu. Çok da oldu, onu da biliyoruz. Onlardan dolayı helallik istedik. Onlar da büyük bir kadirşinaslıkla bize haklarını helal ettiler. Çok da dua ettiler. Dün bir vesileyle bahsetmiştim. İdarecilerin enerjisini insanlardan alması gerekir. Öyle tavsiye olunur. Biz hakikaten enerjimizi insanlardan alıyoruz. Hizmet ettiğimiz insanlardan alıyoruz. Onlardaki pozitif enerji. Bugün yaptığım ziyarette de gördüm. Bizim bütün negatifliklerimizi ortadan kaldırıp, bütün yorgunluklarımızı alan ve bize yeni enerji veren bir yapıda. Dolayısıyla bizim sürekli insanlardan enerji almamız lazım.
Vali Koçak, insanlara hizmet etmenin bir şeref olduğunu ifade ederek, görev süresi içerisinde Elazığ için elinden geleni yaptığını söyledi.
İlçelerimiz dahil bütün insanlarımıza hizmet etmek bizim için şerefti.
Çok iyi insanların yaşadığı, hep söylüyorum, burada hizmet etmekten gurur duyduğum, insanların bulunduğu bir ilden başka bir ilimize gidiyorum. Bu 1,5 yıl içerisinde elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalıştık ama dediğim gibi eksiklerimiz vardır. Fazlasıyla enerjimizi harcamaya gayret ettik. Harcayamadıklarımız ve harcadıklarımızla beraber inşallah Elazığ halkı bizden hoşnuttur. Arkamızdan da dua ederlerse biz de memnun oluruz. Görevimizi layıkıyla yerine getirdik diye gönül rahatlığıyla ayrılmış oluruz.